Sait Alp merhaba. Kozalak bulalım mı? Bak ben burada bir tane buldum. Dın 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 dın. Sen ne yapıyorsun?
Ayın pastasını kesiyorum.
Ne?
Ağacın pastasını kesiyorum.
Ah. <laughs> Kolay gelsin. Ağacın sakallarını mı kesiyorsun?
Evet.
Ha, sakalları mı uzamış ağacın? Vay be. Ağacın sakalları uzamış. Mantar olmuş mu bakalım mı? Ha? Orada da mı sakal var? Hani? Orada da aha aldı sakalı. Ben mantarlara bakacağım. Aa, burada da kozalak var. Kozalak var. Burada da kozalak var. Kozalak var. Bitti mi tıraş?
Bitmedi.
Hala mı tıraş ediyorsun?
Evet.
Ya ne kadar çok tıraş yaptın ya. Anam. Buldum seni. Buldum seni.
Başka sen de sakallarını kes.
<laughs> Olur. Hey, buraya bir tane kocaman ağaç şeyi gelmiş. Bak ağacın köküne bak. Gördün mü? Dışarıya çıkmış ağacın kökü.
Alalım mı?
O çıkmaz ki, ağacın kökü o.
Alalım.
Bak nereye gidiyor ağacın kökü biliyor musun?
Hı hı.
Ağaca gidiyor.
Şimdi onu şöyle yapacağız. Kırdım.
Yine mi kırdın? Ben bir şey göstereceğim sana, gelsene be.
Nasıl yapacağım?
Bak şuradaki ağaç çiçekler hep yere dökülmüş. Gel. Geliyor musun? Sait Alp. Abo dolu çiçek olmuş bura. Çiçekler hep yere dökülmüş. Çiçekler hep yere dökülmüş. Abo.
Baba ne?
Hey, her yer çiçek olmuş baksana.
Evet.
Bembeyaz gitti bir bak. Geç bak.
<laughs> Çiçek çiçekler yağmur gibi yağmış.
Evet.
Olmadı mı?
Çıkarım ben de. Hmm.
Şurada mantarlar vardı. Gel mantara bakalım. Geçen sene buradan bulduk Sait Alp mantarı.
Ne?
Mantarı buradan bulmuştuk geçen sene.
Evet.
Var mı bak bakayım.
Yok.
Yok mu? Orada fare mi var?
Hayır.
Farenin yuvası o.
Evet.
Aa, fare yuvası buldun. Hih. Karga geldi.
Onlara bir şey yapmamış dedik. Buyur.
Sen orayı dolduracak mısın? Bak şurada taş var. Taşlar kapat istersen. Bak. Bir taş var şurada. Gördün mü? Aha o.
Oğlum ben onu...
Kapat orayı. Kapatacak mı orayı?
Hayır.
Tamam. <laughs> Sait Alp ağacın köküne bak. Ağacın köküne bak. Bak şurada şurada. Bak burada ağacın kökü kalmış. Hih.
Evet.
Sadece ağacın kökü kalmış, gördün mü?
Evet, kesmişler abi.
Evet, çok kötü yapmışlar ya. Yazık.
Evet.
Tüh.
Ya ben hırsız almış onu.
Hırsız mı almış?
Evet.
Tüh. Kötü hırsız.
Ben tekerlerini kestim.
Sakallarını mı keseceksin ağacın yine?
Bak.
<laughs> E, aferin benim oğluma. İyi hadi bay bay yap. Ben kapatıyorum kamerayı.
Merhaba.
Merhaba değil, bay bay yapacaksın.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.